Merhaba arkadaşlar. Videoyu durdurup soruyu çözmeyi deneyin lütfen. Denediyseniz de biz çözüme devam edelim. Gardırobunu düzenleyen Asya var bu soruda. Çarşıdan kırmızı, mor, yeşil, sarı renkte askılar almış ve kıyafetlerini bu askılara asıp gardıroba dizmiştir diyor. Gardırop yan yana 3 bölmelidir ve her bölmesinde askılık yeri vardır demiş. Asya'nın bu bölmeleri hangi renkteki askıyı dizdiği ile ilgili şunlar bilinmektedir. Şimdi 3 bölmeli bir gardırobumuz var. Şöyle 3 tane bölmemizi yapalım. Kırmızı ve yeşil yan yana olan bölmelerdedir. Şimdi kırmızı ve yeşil o zaman şöyle olabilir. Kırmızı ve yeşil. Yeşil ve kırmızı da yani yerde değiştirebilir böyle. Diğer ihtimalde de onu da şöyle buraya çizelim. Kırmızı ve yeşil böyle de olabilir. Yine yeşil kırmızı şeklinde olabilir diye onu da gösterelim. Yani şu an burada aslında 4 ihtimali görüyoruz. Sonra demiş ki en sağdaki bölmeye iki renk askı dizilmiştir. O zaman iki renk askı bu tarafta olacak. İki renk askısı var buranın. Sarı askı kırmızı veya yeşil askıyla aynı bölmede değildir diyor. Sarı askı, o zaman sarı askı kırmızı ya da yeşille aynı bölmede değilse burada olması lazım değil mi sarı askının? Bu ihtimalde nerede olması lazım? Bu tarafta olması lazım sarı askının. Aynı bölmede olan askılardan biri sarı değildir diyor. O zaman ikili olan bölmede, en sağdaki bölmede sarının olmaması gerekiyor. Bu ihtimalimiz iptal oldu. Ne kaldı geriye? Sadece buradaki ihtimal kaldı. Sarı askı en solda, kırmızı ve yeşil askılar da burada. Ama yeşil burada, kırmızı burada da olabilir. Onu unutmayalım. Şimdi soru ne? Buna göre aynı bölmede olan iki renk aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor zaten. Çünkü tablo kesin oluşmadı ya, o da ihtimalli olarak soruyor. Yani tabloyu tam oluşturamadık diye endişelenmeyelim. Soruyu da ona göre soruyor çünkü. Şimdi bir kere sarı olabilir mi? Olamaz. Ya kırmızı ya yeşil olması lazım. Sarılı şıklar gitti. Eledik onları. Yeşil ve mor demiş. Bir de çünkü mor askılarımız vardı. Burada yeşilin yanına mor gelebilir mi? Gelebilir. Yeşilin yanına kırmızı gelebilir mi?
Gelebilir gibi duruyor şu an. Bakayım. En sağdaki kırmızı yeşil askıyla aynı bölmede değil. Biri sarı değildir. Hangisi olabilir? Yeşil ve mor olabilir. Yeşil ve kırmızı olamaz tabii ki. Bu ikisi farklı bölmelerdeydi. Yeşil ve mor olabilir ya da kırmızı ve mor olabilirdi. Ama şıklara tabii ki onu koymamış. Ben bir an o da var şıklarda diye düşündüm. Yok. Kırmızı ve yeşil zaten farklı bölmelerde olduğu en başta söyleniyor. Yan yana bölmelerdedir diye. Yeşil ve mor ya da kırmızı ile mor olabilirdi. Şıklarda olmadığı için cevabımız Adana.